Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte büyük A harfini yazmayı öğreneceğiz. Büyük A nasıl yazılır? Parmaklar havaya ve birlikte yazalım. Parmağınızla takip edin. Haydi başlayalım. Yukarıdan başlıyoruz. Eğik bir çizgi. Sonra diğer tarafa eğik bir çizgi. Şimdi ortadaki çizgimizi çiziyoruz. A. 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 Haydi parmaklarınızla takip edin. Başlıyoruz. A. A. Haydi tekrar çizelim. A. Şimdi defterlerinize 3 sıra büyük A çizin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.